Şimdi başkanım, Hatay'da deprem durumunu genel olarak ifade edecek olursam, Antakya, Kırıkhan merkez olmak üzere Hassa ekseni üzerinde büyük bir deprem beklemiyorum. Vatandaşlar o bakımdan rahat olsunlar. Elbette artçıları yaşayacağız. üç, dört, maksimum beş olur. O da kesin değil. Ama giderek zayıflayacak ve bitecek. Hiç kimse o söylentilere inanmasınlar. yedi büyüklüğünde bir deprem bu bölgede olmayacak. En az yüz yıl bu bölgede böyle bir depremin olma şansı yok. Çünkü zaten dünyanın en büyük depremlerinden bir tanesi ilçem, ilçemizde geçen fay üzerinde meydana geldi. Yani çok büyük bir deprem beklemiyoruz. O yüzden lütfen söylentilere inanmasınlar. Gerekirse beni arasınlar. Atlar geliriz, vatandaşlarla konuşuruz. Ben çok teşekkür ediyorum. Bu beş aylık süreç içerisinde çok önemli çalışmalar yaptınız. Devam ediyor. Bu konuda her zaman yanınızdayız. Bilginiz olsun.
Hocam ben öncelikle teşekkür ediyorum. Siz yirmi dört Aralık'ta Kırıkhan'ı, o beş şiddetinin depremden sonra Kırıkhan'ı ziyaret ettiğinizde de artık yedi buçuk şiddetinde bir depremin Kırıkhan'da kaçınılmaz olduğunu ama üç gün ama üç ay içerisinde demiştiniz.
Evet.
Ve aradan üç ay geçmeden biz bu depremi yaşadık.
Evet.
Arkasından yine o büyük depremden sonra altı şiddetindeki bir deprem yakın bir zamanda bekliyoruz dediniz. Ve altı nokta dört şiddetinde bir depremi yine bir coğrafya üzerinde yaşadık. Yani bu coğrafyanın evladı olarak biz size teşekkür ediyoruz. Siz bize bugüne kadar olması gereken bilim adamı sıfatıyla da bu coğrafyanın bir evladı olarak da yapılması gereken her şeyi yaptınız, söylenmesi gereken her şeyi söylediniz.
Estağfurullah.
İnşallah bugünden sonra da sizin doğrultunuzda biz burada yaşamaya devam edeceğiz. Bu coğrafya bizim, burayı terk etme şansımız yok.
Estağfurullah.
Dışarıya giden e, kardeşlerimiz de bir an önce bu coğrafyada tekrar gelip kucaklaşmak için elimizden geleni yapacağız. Bu arada şehrin planlanması ile ilgili ben yine e, özellikle deprem fay hattının geçtiği alanlarla ilgili şehir planlaması yapılırken de hocamızın bize çok büyük bir desteği olacak. Şimdi ben ilçe, şimdiden ilçem adına ben hocama sonsuz teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsınız hocam, iyi ki bu coğrafyanın evladısınız. Sağ olun hocam.
Memleketin emrindeyiz.